Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine <clears throat> gösterişli ağır bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum inşallah arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Hemen şöyle daha önceden zürafalarımı hazırladım arkadaşlar. Hemen birkaç tane ara çimini göstermek istiyorum. Şöyle iki tane zürafa yaparak başlayalım inşallah. Şöyle iki tane zürafamı yapıyorum. Geriye dönüyorum. Şöyle iki tane zürafamı yaptım, döndüm. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle kenara küçük bir pırpır yaptım. Şimdi bir tane zürafam kaldı. Zürafamın da üzerine dönüyorum. Ve tekrar bu tepeye de bir pırpır yapıyoruz yine. Bu şekilde hemen sıradaki zürafama iniyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Yine geriye dönüyorum. Şöyle kenara pırpırımı yapıyorum. Sıradaki zürafama iniyorum. Evet, ara çimin bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben örnek amaçla paylaşıyorum. Böyle beş tane arayol çim yaptım. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zürafa, yedi tanesini boş bırakıyorum. sekizinci zürafama ipimi tutturuyorum. Burada şimdi dört tane zürafa yapıyorum. Şöyle dört tane zürafamı yaptım. Hemen ilk baştaki yaptığım zürafama dönüyorum. Yine zürafa yaparak devam ediyorum. Azaltıyoruz zürafalarımızı. üç tane zürafam kaldı. Tekrar geriye dönüyorum. iki tane zürafam kaldı. Yine geriye dönüyorum. Buradan hemen şöyle büyük bir şöyle köprü bırakıyorum ve tekrar köprümün üzerine dönüyorum geriye. <clears throat> Buraya şimdi iki tane zürafa yapıyoruz. Geriye dönüyorum yine. Şöyle kenarlarda artırma işlemi yapacağız arkadaşlar.
Şöyle iki ile başladık, üç oldu. Hemen yine geriye dönüyorum. Artırma işlemimizi yapıyoruz yine. Şöyle dört zürafam oldu. Yine geriye dönüyorum. Tekrar artırma işlemimi yapıyorum. Kenardan geriye dönüyorum. Şimdi bu kenara bir tane küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi sıradaki zürafama geçerek devam ediyorum. dört tane zürafam kaldı. Yine geriye dönüyorum. Yine bu kenara bir tane pırpır yapıyorum. Her dönüşte bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. bire kadar düşürüyoruz zürafamızı. Şimdi en son bir zürafam kaldı. Zürafamın da üzerine dönüyorum. Buraya yine pırpırımı yapıyorum.
Şimdi bu kenar gözlemelerime şöyle zürafa yaparak aşağıya doğru iniyorum. Şöyle yaprağımı yaptım. Burada yine iki tane şimdi zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar içerisine bir zürafa yapıyorum. İki zürafayı ne artırıyoruz ne eksiltiyoruz arkadaşlar. Tekrar geriye dönüyorum.
En son buraya bir tane böyle yuva bıraktım. Hemen ipimi burada kesiyorum. Ve tekrar yuvamdan yuvama ipimi tutturarak iki zürafayla başlıyoruz. Şöyle yine aynı şekilde çiçeğimin dalını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sıra eksik yaptım bunu. Hemen yine buraya bir tane yuva yapıyorum. Tekrar bu tarafa, diğer tarafına geçiyorum. Burada yine ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimin zeminini hazırladım. Buradaki yaptığım yuvama ipimi tutturuyorum. Buradan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüyorum. Şimdi burada iki tane zürafa yapıyorum.
Yine geriye dönüyorum. Artırma işlemi yapıyorum burada. Şu anda zürafam üç oldu. üç tane zürafam oldu. Yine geriye dönüyorum. Hemen burada bir tane kenara pırpır yapıyorum. Şöyle iki tane zürafam oldu. Yine döndüm. Yine kenara pırpırımızı yapıyoruz. Bir zürafam kaldı. Tekrar döndüm. Tepeye de bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle burada yine ipimi kesiyorum. Şimdi üç tane daha aynı yuvamı bundan yapacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde çiçeklerimi yaptım arkadaşlar. Motiflerimi hemen buradan bu kenar gözlememe yine ipimi tutturuyorum. Hemen diğer tarafa atlıyorum. Şöyle yuva oluşturuyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Buraya şimdi iki tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Şöyle bir zürafam kaldı. Tekrar geriye döndüm. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Hemen diğerlerini de yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız emeğime karşı arkadaşlar çok memnun olurum. Sevinirim aynı zamanda. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.